Kayak merkezinde çok farklı etkinliklerle düzenleniyor. Kar üstünde kayma yarışmasını gördük ama kar üstünde bisiklet yarışını ilk defa görüyoruz.
Chose soit claire, le dragueur se compte faire. Il vous drague avec ses blagues, il vous trouble avec une bague.
Adres Karadeniz olur da hamsi eksik olur mu hiç? İşte burada görmüş olduğunuz gibi hamsi ızgaralar yapılmış. Biz de hemen tadını soracağız. Efendim, nasıl kar üstünde hamsi keyfi?
Vallahi çok mükemmel. Hiç beklemiyorduk bu kadar e, nefis bir hamsi olacağını. Daha doğrusu hamsi sürprizini beklemiyorduk. E, böyle bir şeyi tatmaktan e, müthiş mutluluk duyuyorum.
Kayak yaptınız.
Kayak yap kayak yaptık.
Üstüne hamsi afiyetle.
Evet, bisiklete bindik. E, kaydık, düştük. Üstüne de hamsi olunca artık e, sapasağlam taş gibi oluruz.
Değmeyin keyfinize yani.
Yani.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.